Genç kız sınıf arkadaşına hızlı bir öpücük verir. Ardından utangaçça sırtını dönüp havuza atlar. Fakat herkesin dehşetle şahit olduğu gibi havuzun suyu bir anda kan kırmızısına dönüşür. Karnı saniyeler içinde şişer, hamile kalmıştır ve doğum an meselesidir. Çok geçmeden herkesin şaşkın bakışları önünde oracıkta doğum gerçekleşir. Çevresindekiler donup kalır. Önce baba olduğunu öğrenen genç adam. Ancak daha tuhaf olanı aynı gün dünyanın farklı yerlerinde tam kırk üç genç kızın eş zamanlı biçimde hamile kalıp aniden doğum yapmasıdır. Bu açıklanamaz ve garip olayı öğrenen bir milyarder bebeklerin peşine düşer. Çünkü doğan bu çocukların tamamı insanüstü güçlerle donatılmıştır. Sahip olduğu devasa kaynakları kullanarak bu çocuklardan yedisini evlat edinmeyi başarır. Her birine özel bir dadı atar ve sıra dışı isimler verir. Amacı son derece açıktır. Kendi süper kahraman ekibini yaratmak. Çocuklar için kusursuz bir robot anne üretir ve günlük ihtiyaçlarını karşılamak için sadık bir şempanze uşak getirir. Böylelikle kendisi tüm vaktini araştırmalarına ayırabilecektir. Hiç durmadan çocukların güçlerini inceler. Hatta uyuduklarında bile beyin dalgalarını takip eder. Bu yoğun kontrol ve baskı çocuklarla babaları arasında derin çatlaklar oluşturur. Ancak kısa süre içinde araştırmaları sonuç verir. Çocukların güçleri açığa çıkmaya başlar. Bir numara inanılmaz fiziksel güce sahiptir. İki numara uçan bıçakları yönetir ve gölgelerden ölüm getirir. Üç numara ölümcül bir sese sahiptir. Onu duyan herkes sorgusuz sualsiz itaat eder. Dört numara hayaletleri görür. Onları çağırıp kendi adına savaştırabilir ve asla öldürülemez. Beş numara istediği anda zaman ve mekan içinde seyahat eder. Altı numara kontrolsüz saldırı gücüne sahip dev bir ahtapot canavarına dönüşür. Fakat yedi numara tamamen normaldir. Hiçbir özel gücü yoktur. Babalarının eğitimiyle ilk görevlerini başarıyla yerine getirip rehineleri kurtarırlar. Bir gecede dünya çapında ün kazanırlar ve böylece Şemsiye Akademisi resmen kurulmuş olur. Baba oluşturduğu bu sıra dışı ekiple gurur duyar. Ancak evlat edindiği yedi çocuktan sadece altısını toplum önünde kabul eder. Akademinin sembolü olan şemsiye dövmesi yalnızca altı çocuğa yapılır. yedi numara dışlanmıştır. O kendi sembolünü kalemle çizmeye mahkumdur. Ancak Şemsiye Akademisi kısa süre sonra ağır bir trajediyle sarsılır. Evlatlık babaları hayatını kaybetmiştir. Şempanze uşak tüm üyeleri yeniden toplar. Eğer zamanı manipüle eden bir çocuk ve sürekli kıyametleri engellemeye çalışan kardeşler ilgini çekiyorsa The Umbrella Academy insan olmanın sınırlarını zorlayacak.